Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD oynayacağız. Ve yanımda Zeus Ganim var.
Evet.
Kendisi Zeus Ganim'i aldı. Kendisi Hatay'dan Adana'ya kadar geldi.
Tamam da.
Samandağ'dan Adana'ya kadar geldi. Şu anda beni görmek için geldi ve o oynamayacak, izleyecek ve ben oynayacağım.
Sırf kuzenimi görmek için.
Şu anda kardeşim yanımdaki oynayan ama kardeşim videoda olmayacak, sadece yanımda görünmek istedi.
Evet arkadaşlar, benim de kanalıma abone olun.
Ve arkadaşlar Zeus Ganim'e abone olup like atmayı unutmayın.
Ve Zeus Ganim değil, Ganim de. Sen.
Ve arkadaşlar yorumlara like, abone olup
Senin adın da Efe yani. Yorumlara arkadaşlar ben diyeceğim. Ben Zeus Ganim'im. Benim yorumlarıma abone oldum, like atanlar, like atıp yazanlar lütfen Kralina Junior yani kuzenim Efe'nin kanalına da lütfen yorum yazın. Abone oldum, like attım, yorum yazın. Size yani güveniyorum. Kanallarınıza söylediğiniz, yazdığınız kanallarınıza abone olacağız.
like atacağız.
Like atacağız arkadaşlar, yani yorumlarınızı beğeneceğiz.
Bildirim.
Bildirimlerinizi açacağız videomuzda. Bildirimlerinizi abone olacağız ve like atacağız. Ve yorumlarınıza kalp bırakıp beğeneceğiz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey de yapacağım. Üstüne videoda da isminizi okuyacağım. Ve size abone olmalarını da söyleyeceğim.
Benim videom gibi arkadaşlar. Ben tüm videolarımda en son bir tane bu videoyu atmıştım. Adını unuttum ya.
PKX'de.
Evet, PK XD videosu atmıştım arkadaşlar. Orada yeni kardeşimiz, yani bir tane kardeşimiz bana video atmış. Demiş ki arkadaşlar benim abone olduğum, like attım videolarına demiş ve abone oldum, sen de benim kanallarıma abone olur musun be kral demiş arkadaşlar adam bana. Ben de kanalına ismini yazarsan olurum dedim. Şimdi kanalımın ismini yazmasını bekliyorum. Siz de Efe, kuzenim Efe'ye böyle bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. O da size gerekeni yapacaktır. Ve şimdi Efe'ye bırakıyorum. Haber gibi oldu.
Arkadaşlar <laughs> şimdi arkadaşlar oyun alanına gideceğiz.
<laughs>
Oyun alanında Crazy Run var. Bir parayı git. Bilerek yüzmüyorum çünkü yüzerken <laughs> çok yavaş gidiyoruz. Yüzerken çok yavaş gittiğimiz için Siz sıkılırdınız. Ve şimdi arkaya gidiyoruz.
Evet.
Ve siz yokken arkadaşlar ben oyunda kostümümü değiştirdim. Kendime kral tacı aldım. Thug Life gözlüğü aldım. Eğer bu kostümü beğendiğin, bu kostümü seçerseniz yorumlara kral tacı yazın. Eğer eski kostümüm daha iyi derseniz eski kostüm yazın. Hangisi daha çok olursa onu videolarda kullanacağım.
Evet.
Bana göre kral taclı ve Thug Life gözlüklü olan daha iyi. Ve şimdi koşu yarışına başlıyoruz ama tek kişi olacak. Başla. Run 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 run. Allah Allah Allah, kırdık. Atla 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 atla.
İşte bu.
Hop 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 hop.
Ben bugün sadece arkadaşlar Efe'yi izleyeceğim. Arkadaşlar sadece Efe'yi izleyeceğim. Düştü orada.
Kötü düştük ama Allah'tan geçebildim.
Evet. Arkadaşlar bu arada bugün kuzenimle yanlış yerden geçti. <laughs>
Yanlış yerden alıyor arada bir. Bak buralar zor. Buralara yeni şeyler getirmişler.
Evet. Hadi hadi koş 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 koş.
Oyunda daha hızlı gidemiyorum ki.
Doğru. Bu mu yanlış? Bu mu doğru?
Bu mu? Evet.
<laughs> İki Allah. Bu değişiyor arkadaşlar.
Allah.
<laughs> Bara o havuzda çok yavaş yüzüyor.
Evet, o yüzden burada bekliyorum.
Niye durdun?
O yüzden burada bekliyordum. Hayır hayır, yine düştüm.
<laughs> İkide bir düşüyor.
Niye böyle
Hop.
Devam ediyoruz. <laughs> Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. Yanlış.
Yanlış.
Hepsi bir yanlış dedi zaten.
Yanlış.
<laughs> Sonuncusu doğru çıktı.
Doğru.
Hepsi yanlış, sonuncusu doğru.
Ve burada da birinci olarak bitiriyoruz. Neden? Çünkü kimse yok.
<laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar tak. Devam ediyoruz.
Hop geçtik.
I am a preacher of the night.
Ya Mortisçi.
<laughs> Ben Mortis diyor.
Ben de Leoncuyum.
Ne? Ben de Spike'çiyim. Spike ses çıkartmıyor. Böyle oynuyor.
Köpek sana sadece sevinmek işte ya.
Peşimizden gelme. Bay bay yazıyor.
<laughs> Oyun oynarken peşimizde.
Uçuyorum bir ara elim köpeği.
Bu galiba senin yardımcın.
<laughs> Hayır, hiç yaramıyor.
Köpeğin üstünden zıpla. <laughs>
Eğer çok uzağa giderse, eğer ondan uzaklaşırsam ve zıplarsam o da benimle beraber zıplar.
Işınlanıyor.
Yanlış yöne geldim. Pet Parade oynayacağız. Bugün Pet Parade'de çok başarılı değildim. Ama Pet Parade'de iki tur attım ve ikisinde de ne oldu söyleyeyim mi?
Ne?
İkisinde de sadece bir parça yaptım.
Ne?
Evet.
Böyle şans yoktur arkadaşlar. O kadar
Şans.
Ne? <laughs> Şans benim değil. Saat kalktı bakalım. Saat kaçmaz.
Hayır kilitledi. Zaten şifreyi yanlış girdim.
Allah.
Ve arkadaşlar gidiyoruz. Bas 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 bas.
Durun arkadaşlar.
Bas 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 bas.
Ben oynayacağım şimdi biraz arkadaşlar. <laughs> Hadi. Deneyeceğim. Hadi hadi hadi. Hadi. Ne oldu? Devam ki ben bir de oyunu kendi tabletimde yeni yükledim arkadaşlar daha bugün.
<laughs> Ya bakalım sen kaç yapmışsın?
21. Ödülüm 130. Sıradaki tur 13 saniye içinde. 10 saniye falan.
Ya görüyordu görüyordu olsaydım.
<laughs> Ay ben oynayacağım.
Neyse ver bu turda da ben oynayayım.
<laughs> Çok güzel oynadım.
Ya.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Zor seviye. Zor seviye. Zor seviye.
Bu arada sana bir şey diyeceğim. Sen ters çekiyorsun ha. Ben senin videolarını izliyorum.
Benim uygulamam bozuk şey.
Dur böyle çevirsek. Adamlar böyle görüyor. Demek ki böyle.
Benim uygulamada da bozukluk var.
Evet. Öyle kalsın arkadaşlar.
Ya bakalım kaç yaptın? 28 cevap. Sen kaç yaptın?
Ben ise
27 yapmış. Niye 28 yapmadın?
<laughs> olmadı.
<laughs> Allah Allah. Bir tane de ekstradan bassaydın. <laughs>
Bu böyle gitsin.
Pet Parade'de de bitti ve şimdi
Şöyle kalsın. Şöyle kalsın.
ödüllerimi alayım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar uçmaya gitti.
Hadi.
Uçacağız, uçacağız, uçacağız. Arka etten çıkıyoruz.
Videoya abone olup like atın arkadaşlar.
Zeus Anime de öyle, TR Demir'e de öyle.
TR Demir ki kaç kaç. <laughs> Yok şimdi de bunu bile diyorsun ya.
Benim hesabıma güzel şeyler, yorumlar atın. Kötü yorum atanları bir şey yapmayacağım.
<laughs>
Ne yapmamı bekliyorsunuz yani?
Dislike?
Yok, dislike atma. Like atarım ama tersten like.
<laughs> Ya işte dislike ya.
Şaka. Zaten hiçbir beni izleyen kişi kötü like atmaz.
Atanlar laf eliydi şimdi 1 milyon like alıyor, 2K dislike alıyor.
Dikkat.
Uçarız, kucağımda da köpeğim. Uyumak istiyor.
Hadi. Arkadaşlar köpeği kucağımıza taşıyoruz, besliyoruz.
Ve uçarken dans edeceğim biraz.
Bunu ben yapıyorum şu an.
Sen yapıyorsun.
Evet ben yapıyorum. İnanmıyorum.
Tamam, uçmayı yeni öğrendim.
Evet.
Nasıl bir kere?
Arkadaşlar uçmayı yeni öğreniyoruz. Zaten uçan arabalar oldu ki uçalım.
Ya jetpack'le uçuyoruz.
<laughs> Jetpack. Jetpack var mı gerçek hayatta?
Var.
O zaman al bakalım uçak. Yürüyen uçak.
7 kaç lira eder?
Yürüyen uçak.
Ayaklarını nasıl yapacağız?
Düşünsene yürüyen uçak oluyor.
Çok kötü olurdu.
Uçak insan bacakları var <laughs> ama
Ah, kafamızı çarptı.
kafa uçak. Kafa uçuyor.
Aha tamam, ben burada bir.
Arkadaşlar mükemmel espriydi.
Hayır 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 kafa.
Arkadaşlar mükemmel espri yaptım. Arkadaşlar yürüyen uçak.
Bakalım bu ev nasılmış?
Bak vücudu uçak, kafası uçak. Kafası uçuyor zaten.
Arkadaşlar birazcık oturalım. Parti alanında ne yapılır? Parti yapılır.
Devam ediyoruz arkadaşlar.